Bu kapsamda Yüksekova'da Iğdır Milletvekilimiz Sayın Habip Eksik polislerin saldırısına maruz kalmıştır. Vekilimizin ayağında ve burnunda kırıklar meydana gelip ağır yaralanmıştır. Iğdır halkının irademdir deyip mecliste taşıdığı Habip Eksik'e yapılanlar Iğdır ve Kürt halkına yapılmıştır. Kirli zihniyet ve onun tetikçileri son an olarak da dün Kürt halkının iradesi olan seçilmiş vekilinin ayağını kırarak halkın güvenliğinden sorumlu olanların halkın güvenliğinin önündeki en büyük tehdit olduklarını ortaya koymuşlar. Akıl tutulmasının girdabından çıkmayan AKP ve MHP iktidarına benzerlerinin akıbetini hatırlıyoruz. Hiç mi ders almadınız? Hiç mi mücadele tarihimize bakmadınız? Halkımız yakın tarihte uygulanan asimilasyon, imha ve imha politikaları karşısında bir gün bile boyun eğmemiştir. Yılgınlık ve teslimiyete bir an bile olsa geçit vermeyeceğiz. Elbette mevcut iktidar ve tetikçileri bunu da anlayacaktır. Hem de çok geç olmadan. Ama onlar anladığında tarihin kirli, kirli sayfalarında yerlerini alıp gitmiş olacaklar. Bizler bir kez daha vekilimiz Sayın Habip Eksik'e geçmiş olsun diyoruz. Onun şahsında gözaltına alınıp darp edilen bütün arkadaşlarımıza dayanışma duygularımızı iletiyoruz.
Baskılarla bizi yıldıramaz.